Dur oğlum, ne yapıyorsun? İndir. Benim işte, görmüyor musun?
Nereden bileyim senin olduğunu?
Olur, bir daha telgraf çekerim. Evde misafir var.
Misafir mi?
Melike.
Öyle mi?
Çok berbat bir halde. Üzeyir fena benzetmiş kızı. Yatıyor evde. Yürü gidelim. Bir an önce ne yapacaksak yapalım. Yalnız başımızı belaya sokmayalım.
Bela mı? Bela işimiz oldu zaten.
Hay Allah.
Kes şunu!
Başın sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun. Remzi kardeş iyi biriydi.
Sizler sağ olun. İşler karışık. Amerika seyahati ileri bir tarihe atıldı. İsviçre'den gelen parti Bulgar kapısında takıldı. Hükümetin adamları her ihracat işini didikliyor. Ağ bozuluyor, beceriksizliğimize veriyor.
Ağa, içimizden becerikli arkadaşları bulup çıkarmasını çok iyi biliyor.
Hacı'nın seferinin parsasını Fırat kardeş götürecekmiş derler.
Kim dermiş bunu?
Kim demişse yanlış demiş. Seninle bir türlü görüşemedik. Ağaya bir söz verdim, hissemi alacağım. Seni atlattığımı sanma.
Arkadaşlar, biz kalkalım. Üzeyir kardeş, içerideki sorunlarını halledince bizi arar.
Görüşemedik ama ağa seninle görüşmüştür diye düşündüm. Ya da sen Remzi'yi merak eder ağayı ararsın sandım.
Arkadaşım, çok düşünmek adamın başına iş açar. Düşüneceğine danışsan daha iyi edersin. Seni severim. Ama bizim işte sadakati sever bilirsin.
Sana hiç ihanet etmedim. İşler böyle geldi.
Biliyorum. Bizim kız da sana geldi. 3 gündür ne senden ne de bizim diskotek gününden bir haber çıkmadı. Nedeni ne ola dersin?
İş ağanın isteği. Ama benim de sizden ilk kez bir ricam olacak. Melike'yi eski tanırım. Sorumluluğu bana ait. Onu rahat bırakmanı istiyorum.
Sen rahatına bak delikanlı.